Bak 20 sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Kongreyle müsaade ederseniz iki cümle etmek istiyorum. Özellikle Sayın Saran'ın bunu dinlemesini rica ediyorum. Sayın Sadettin Saran'ın, çünkü seçildiği takdirde onu da etkiliyor. 2013 yılı... Arkadaşlar istifa diye bağırmanıza gerek yok. Yarın zaten seçim var. Sonuçlarını göreceğiz hep beraber.